Dostlarım selam. Nasılım? Ay çok güzel oldu bana ha. Yakıştı kız. Ay bütün gün yaprak dökümü izliyorum. İzledim. Neyse. Bugün yeni bir makyaj yapalım dedim. Make-up yani. Şu ablamızın, bakın, bakın kirazlı kirazlı. Bu ablamızın, ben bu ablamızı çok severim. Lins Makeup Looks. Bu kız TikTok'ta çok güzel makyajlar yapıyor. Bu ablamın makyajını yapmak istiyorum ben bugün. Bugün de bu ablam olmak istiyorum. Ay e, Trendyol'dan, reklam değil, çok saçma sapan makyaj malzemeleri aldım, tamam mı? Gerçekten. Onları göstereceğim de daha gelmedi. Dün aldım. Dün akşam gece. <laughs> Hafta sonu falan gelir. Hafta sonu onlarla video çekmek istiyorum. Gerçekten dört palet falan aldım. Arkadaşlar çok ucuzdu. Bir palet yüz lira falandı. Ama ben şimdi ilk başta yorumlara baktım, tamam mı, alırken. Dedim aa yorumlar çok iyi falan. Sonra e, aldıktan sonra yorumlara baktım. Ve şey yaptım, yorumları az yıldızdan çok yıldıza doğru sıraladım. Yani gerçekten çok karmaşık yorumlar var. O yüzden bilemeyeceğim. Neyse. Şimdi ilk başta gözaltıma bir krem süreyim. Geçen sürdüm krem. Origins. Okay. Yani gözaltı kremi bir işe yarıyor mu? Who knows? Ama en azından e, concealer gözümüzün altına dolmaz diyorum. Yar Yarınlar yokmuşçasına. Bu kremi böyle sürdüm. Okey okey. Sonra da bu güneş kremini süreceğim. Bunu bana kuzenim önermişti. Yani güzel. Güzel bir ürün. Beyaz bırakmıyor. Aa bu otuz S P F'miş ya. Gerçekten elli sanıyordum. Neyse. Zaten evden çıkmayacağım. O yüzden problem yok. <laughs> Niye sürüyorsam ürünlerim bitsin diye yaptığım çılgınlıklar. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür. Şimdi önce diyorum ki fondöten sürelim. Bunu sürmeye karar verdim. Ya ben bunu çok beğeniyor muyum? Hayır. Kendime yeni fondöten almam lazım. Ama işe yarar. <laughs> Ay ne alacağımı da bilmiyorum açıkçası. Influencer'lara güvenmiyorum. Her gün yeni fondöten deniyorlar. Hepsi çok güzel diyorlar yani. Ben ne bileyim doğru mu söylüyor değil mi? Bacım yani her denediğin fondöteni beğenemezsin. Bu fondöten bir şeyin şeyiydi, muadiliydi ama neyin muadiliydi hatırlamıyorum açıkçası. Böyle oldu. Çenemdeki sivilceleri kapatmadı. Yarın e, cilt doktoruna gideceğim. Vloglarım. Ben vlog çek... Bu beyaz mı oldu bana ya? Ben vlog çektim. E, vlogum silindi ya. Uf, lanet olsun. Gerçekten influencer olmak çok zor. İlk başta bir yüzü bitirelim diyorum. Çünkü bacım öyle yapmış.
Kapatıcı. Çeneme sürsem mi? Sürmeyeceğim ben. Ay bebek gibi oldum kız. Vallahi ki. <laughs> Yolda görsem tanımam. <laughs> Şimdi ben Sheglam'den Almanya'da yaşarken böyle bir kontür şeyi almıştım. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Ve böyle fiyatı üç euro, dört euro bir şeydi ama Türkiye'ye getirmiyorlar. Ama Trendyol'da vardı. Ve böyle dört euroluk şeyi, üç euroluk, dört euroluk şeyi beş yüz liraya satıyorlar. Gerçekten. Girl. Böyle. Bu da bitmiş. Böyle de bir ürün. Bir şey söyleyeyim mi? O dün geçen yaptığım makyajda sünger şeyi yemişti. Kontürle allığı. Liquid'in Liquid, Liquid markası var ya, onun kontürü allığını. Bakın bu daha güzel bence. Bunun allığı da vardı, onu bitirmiştim. Kız zayıf gözüktüm ha. Vallahi ki ne. Zayıflamış gözüktüm. Bu bacım burnuna e, kalp yapmış, onu da yapacağım. Onu hep yapıyor bu kız. Böyle burnuna kalp yapıyor beyaz eyeliner şeyle, eyelinerla. Bir de böyle highlight yapıyor burnuna. Çok çocuksu bir tip ama çocuğu falan var, evli. Çok ilginç gerçekten. Bir şey değişti mi? Ya ben zaten burnum bana sıkıntı vermiyor. Allah'ıma bin şükür bir şey de vücudumda bana sıkıntı vermiyor. Gerçekten. Şimdi allık olarak bunu kullanayım dedim. Aslında o kızın allığı daha pembe. Ama biraz daha turuncu. Üstte pembe geçeceğim. Ne bu? Groovy. Bunlar güzel ya. Ben bunları beğeniyorum. Şuralarına sürmüş. Tak diye sürdüm gerçekten. Şu şekil şu şekil. MAC güzel bir marka. Ama pahalı. Eskiden MAC'in rujları elli liraydı. O zaman da pahalı geliyordu aslında. Böyle deyince sanki ucuzmuş gibi. O zaman da o pahalı geliyordu. Bu fondöten güzel gözüküyor ha ciltte. Bacım burnunu da şey yapmış. Bebeksi. <laughs> Biraz yaprak dökümü konuşalım istiyorum. Bence bir şey söyleyeyim, ben ne fark etti? Şey çok kötü bir şey. Ee, kendi yaşadığın hayat, hayat standartını çocuklarına verememek çok kötü bir şey. Çünkü mesela şimdi Ali Rıza Bey, bu sırada e, highlighter'ım rarebeauty, Rare Beauty'nin. Ben bu highlighter'ı çok seviyorum. Enlighten. Görüyor musunuz? Neyse işte Enlighten. Yüzüme mi sürsün? Yok. Elime süreceğim. Ali Rıza Bey Beylerbeyi'nde bir köşkte doğuyor. Orada büyüyor. Mürebbiyesi var. Mürebbiye ile yaşıyor. Ondan sonra yabancı dil biliyor. Mesela hani onun jenerasyonuna göre bence çok wow bir olay yabancı dil bilmesi. Dergi çevirecek kadar İngilizce biliyor yani adam. Kaymakam falan oluyor ama mesela en büyük kızı Fikret okumamış. Yani bir, buna inandık mı? Bir kaymakamın kızının okumaması bana çok mantıklı gelmedi. İki, yani çok o yokluktan falan okutmadık dediler de yokluktan falan değil abi. O küçük kız kardeşlerine baksın diye Fikret'i okutmamışlar. Böyle bir bencillik olamaz yani. Gerçekten. Yazık değil mi Fikret'e? Hep anasının babasının eline bakmak zorunda. Kız şeylerini, Yalnız çok güzel ha, baksanıza olay. Kız örgülerini bile satmak için babasına soruyor, başta babası ne gerek var falan diyor yani. Ama mesela öbür kızları okuyorlar ve onlar çalışacaklar diye hani okuyorlar. Bunu bazen konuşuyorlar çünkü biz de çalışınca böyle yaparız, şöyle yaparız falan filan diye. Ben Fikret'i çok sevmiyorum. Fikret'e acıyorum. Gerçekten benim de dertler bunlar. Arkadaşlar çok güzel oldu bak cilt bence. Ay olay. Şimdi pudralara geçelim. Look It. Look It marka bu pudra. Okey bir pudra bence. Huda Beauty'nin o e, mor pudrası bence koyu tenler için. Bir de onun pembe pudrası var. Yani aydınlatıcı bunlar. Yani ay, cildi aydınlık, aydınlık göstersin diye. O pembe pudrası bana uygun olabilir. Onu almak istiyorum. Ama istiyorum sadece yani. Kişisel bir bütçem yok buna ayırdım. <laughs> Şimdi ben far falan süreceğim ya. O yüzden gözümün altına yap, yani gözümün üstüne yapmayacağım daha bir şey. Sabitlemeyeceğim. Çünkü likit ürün de kullanacağım. Ay ben sanki çok makyaj yapmayı biliyormuşum gibi anlatıyorum size ama. Anlatıyorum işte arkadaşlar. Bunlar da benim deneyimlerim. Ben bir şey söyleyeceğim. Herkes Leyla'ya laf ediyor. Tamam, Leyla'nın yanlış yaptığı şey <laughs> benim yaprak dökümünden kopamamam gerçekten. Leyla'nın yaptığı çok yanlış şeyler var. Ama şu an daha kaçıncı bölümdeyim biliyor musunuz? on birinci bölüm. on birinci bölüm bitti. Ama yani o Oğuz, sen adam mısın? Gerçekten sen adam mısın? Kıza et ya. Gerçekten. Şimdi oradan hamile kalacak sanırım. Çünkü yorumları da okuyorum. Gerçekten herkes şey veriyor, spoiler veriyor. Ama kızmıyorum yani iki bin altıda çekilmiş dizinin de spoilerını almamak olmaz. Bence bakın Ferhunde'ye çok ayıp etti Ali Rıza Bey. Çünkü Ferhunde geldi bundan özür diliyor, tamam mı? Abi büyüksün sen yani. Özrünü kabul et geç yani. Ondan sonra kıza diyor ki işte ben kızlarımı çok iyi büyüttüm. Kız buna diyor ki ben annesiz babasız büyüdüm diyor. Yetimim diyor bir direkt adama yani. Böyle diyen birine işte ben kızlarımı çok iyi büyüttüm. Herkes ektiğini biçer tarzı bir konuşma yapar mısın yani? Bence Ferhunde'nin kötü kadınlık serüveni orada başladı gerçekten. Ferhunde aslında daha iyi bir insan olabilirdi belki. Okay. Physicians Formula. Muru muru. <laughs> Gerçekten yemin ediyorum muru muru bronzer yazıyor. Bu bronzer çok renk veriyor mu bilmiyorum. Bakalım beraber. Ama bu e, makyajda da çok bronzer yok zaten. Ama ben bir bronzer sürmek istedim açıkçası. Kişisel olarak. Kişisel tercihimdir. Biraz zayıf gözükelim. Kız burnuma da süreyim. Benim adanmışlık. Neyim ben? Make-up artist mi? Ben Alev Karslı mıyım? Fıstık oldum kız. Okey. Benim allık Clinique. Bu da kırmızı bir allık çünkü o yüzden bunu sürüyorum. Bu bacılarım hep kırmızı allık sürmüşler. Ne yapabilirim? Ay fırçalarımı yıkamam gerek. Gerçekten. Şimdi buradan yine başlıyorum. Ay çok mu sürdüm? Ee.
Oldu kız. O da çok sürmüştü. Ne yapayım? Benim suçum yok. Bu allığı çok seviyorum ya. Olay. Bir şey söyleyeceğim. Highlighter'a bakın. O kadar pudranın üstüne hala gözüküyor. Böyle de bir highlighter. Kız Selena yapıyorsun iş. Vallahi ne. Tamam. Bir de highlighter sürelim. Yüzümüz bitsin. Fentybeauty. Fenty'nden aldım. Hustla Baby. Şimdi bu kırık üç milyon yıllık olduğu için. Gerçekten için, içinde şu kadar kalmış. Çok fakir. Şaka kız, fakir değilim. Çok zengin. <laughs> Hayır canım, iyiyiz yani. Bu var sonuçta, ben bunu hala niye kullanmayayım ki? Gideyim yenisini alayım, deli miyim? Bir şey kattı mı? Kattı kız. Eskiden şuraya da sürüyorduk. Benim bir tane eski sevgilim vardı. Bana şey diyordu. Oranı niye highlight sürüyorsun? Bıyık gibi duruyor diyordu. Ayrıldım. <laughs> Ayrıldım, bırak onu. Bıraktım onu. Sırf bu yüzden. <laughs> Bence cildim çok iyi oldu dostlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Girl. Ay şimdi dananın kuyruğunu koptuğun yere geldik. Arkadaşlar şimdi bu kiraz yapmış ya. Gözümün şuraların, aslında onun gözlerinin orası daha açık biliyor musunuz? Yapabilecek miyiz? Baksanıza. Nereye koysam? Benim biraz düşük sanırım. Yok benim kaşım çok. Kaşım. <laughs> Kaşım çok. Şuraya koyayım. Şuraya yapayım işte. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Okey. Kızın gözüyle gö e, kaşı arası yani üç kilometre falan. Benim bir suç yok yani. Kişisel bir problemim olduğunu düşünmüyorum. Bunun güzel gözükmesinin sebebi kesinlikle aydınlık vermiş. Şimdi benim hala kırmızı eyelinerım yok. Ama sipariş verdim. O yüzden yine rujla yapacağım. Bu eğer mesela bak siz de böyle bir makyaj yapmak isterseniz. Ben bunu geçen gün eyeliner yaptım ya. Okey, gözümü rahatsız etmedi ama çıkarırken göz kapağındaki deri daha hafif olduğu, daha ince olduğu için e, rahatsızlık veriyor. Yani hani böyle dudağını böyle yapabiliyorsun ya, burayı gözünü öyle yapamıyorsun. Canın acıyor yani. O yüzden o şeyle yağlı temizleme şeyini işte ya da balmı, temizleme balmını alın böyle biraz tutun. Biraz tutun öyle. Yazık gözlerinize. <laughs> Ben bunu geçen elimin üstüne sürdüm. Üç gün çıkmadı gerçekten. Tamam. Şimdi ben ilk kalpleri bir denedim, yaptım böyle. Tamam mı? Bir olacak mı diye bir baktım. Şimdi öbürlerini beraber yapalım. Arkadaşlar böyle karşıya bakıyorsunuz. Tam aynaya bakarken düz bakıyorsun ya. Tam böyle gözün açık olacak. Şu katlanmanın üstüne yapman gerekiyor. V çiziyorsun.
Bakın oldu. Gerçekten bütün makyajlarımda kalp yapmam. <laughs> Başka şeyler de yapacağız arkadaşlar. Çiçek, böcek her şeyi yaparız yani, öğrenelim. Sonra ben başlarım e, doğum günlerine, çocuk doğum günlerine <laughs> makyaj yapmaya giderim. <laughs> Çocukları artık kedi yaparım, Spiderman yaparım. Bunların hepsi bileğimde bir bilezik. <laughs> Açık hava yani. Oldu kız. Ay ben bu şeyleri yaptım, biraz uyduruk gözüküyor. Neyse bakalım, beyazları ekleyince belki güzel olur. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu bacılar nasıl yapıyor bu makyajları ya? Bu hayattan çok şey mi istiyorum? Ben bu makyajı yapabilmek istiyorum. Bu arada Beaulis'in eyelinerlarını kullanıyorum. Bu, bunlar mükemmel bu arada. Okey bence oldu. Bu kırmızının üstünden bir daha geçeceğim. Çünkü yeşil biraz kırmızının üstüne geldi. Bence öyle geçince güzel olacak. Şimdi arkadaşlar beyaz eyeliner'ı aldım, tamam mı? Bununla ışık yapmış kız. Ya o, ben izledim çünkü nasıl yaptığını. O daha ince bir fırça kullanmış ama benim bir tek böyle eyeliner fırçam var. Aslında bu hani tırnak süsleme fırçaları falan var ya, onlarla çok güzel olur yani. Onlar çok ince oluyor ya. Öyle bir şey yok bende. Bende yok yani. Bacınızda yok. Haydi. Ay çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Bir tanesini yapayım sonra, tamam mı? <laughs> Ay bir tanesini yaptım. Böyle oldu. Ay olduğu kadar. Ne yapayım, fırçam yok düzgün. Ya zaten daha böyle yıldız mıldız bir şeyler koyacağız. Bence orada böyle bir, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Şimdi bunu beraber yapalım. Aha sıçtım içine. Böyle bir şeyler yaptım. Aptalca mı oldu? Ay neyse, uğraşamayacağım. <laughs> Oldu kadar olmadı kaderdir arkadaşlar yani. Neyse yıldızlara geçelim. Ay oldu mu? Bir tanesini yaptım. Oldu kadar. Ay ben de make-up artist değilim kız. Yapıyorum bir şeyler öyle. Kendi kendime çapımda, kendi çapımda eğleniyorum arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu e, su bazlı ya. Hata yapınca silmesi aşırı kolay. Oldu. İki tane yaptım. Bir de noktalar koymuş. Bakın güzel oluyor kız. Yalnız güzel oldu ha. Baksanıza. Yemin ediyorum resim yaptım kız. Resim dersinde bu kadar resim yapmazdım. Ben küçükken ilkokuldayken Monemi e, resim yarışması kazanmıştım. Monemi pastel boya var ya. İşte bakın nasıl. Böyle yarışmalarda kazananlar ne yapıyor diyorsunuz. Aha bunu yapıyor. <laughs> Güle güle. Güle güle sana elveda. Ay bir şey söyleyeceğim. Şu şarkı söyleme aklıma geldi. Ben Turabi'nin şarkısını sürekli evde dinliyorum. <laughs> <laughs> Gerçekten kafayı yiyeceğim. Sürekli Turabi'nin şarkısını dinliyorum evde. Bence güzel. Adamın bir yanlış sözü yok. <laughs> Ay arkadaşlar bakın bitti. Güzel oldu vallahi ki. Şimdi e, burnumu da yapayım. Burnumdaki o kalbi de yapayım. Ondan sonra eyelinerle işimiz bitsin. Ay yaptım. Biraz mala benzedim bence. Ya bunu kamerada yapamadım çünkü dümdüz aynaya bakmam gerekiyordu. Aa, bugün de böyle olalım. yirmi dokuz yaşında yaptığım makyajlara bak hele sen. <laughs> Hele bak hele. Ali Rıza Bey görse şok olur der. Bu kız ne yapıyor? Bu kız zekası problemleri var. Şimdi bir tane kırmızı bir far alıyoruz. Tamam, bende böyle bir far var. Kırmızı far almış. Allah'ım ne olur. O kadar uğraştım, ne olur bok olmasın ya. Aldım böyle bir fırçayla. İlk başta gözlerin altına yapmış. Sonra gözlerin üstüne yapmış. Şuraları temizleriz. O kadar önemli değil. Bence oldu. Oldu. Gözlerim de oldu. Okey arkadaşlar. Bence farım bitti. Göz makyajı bu şekil. Şimdi ben evde kirpik yapıştırıcısı buldum. Ve kirpik yapıştıracağım. Gerçekten buna güvenmeli miyim bilmiyorum. Gözüme süreceğim şimdi ama. Bakın uzaktan da böyle. Çok tatlı oldu bence. Bu kirpik yapıştır... <laughs> Bunu buldum. Şimdi hangisini yapıştırsam? Böyle Huda Beauty'nin bir kirpiki var. Bir de böyle bir kirpik var. <laughs> Ben mal mıyım? Nasıl durdu? Huda'yı yapıştıralım kız. Bu daha uzun. Bir iş yapmışken tam yapacaksın. Vallahi ki ne. Bakın böyle. Kız ben zengin miyim? Huda'dan kirpik falan almışım yeminle. Ben kirpik yapıştırmayı bilmiyorum. Bunu off, cam off camera, off camera yapıştır. Ay ben çok beğendim. Off camera yapıştırıp geliyorum bacılarım. Arkadaşlar kirpik taktım. Çok garip hissediyorum. Hiç normalde kirpik takmıyorum çünkü. Güzel olmuş mu? Bilmiyorum. Ama yine de bir rimel sürelim üstüne, karışsın. Rimel sürelim. Bu arada Huda'yı takmadım çünkü Huda böyle biraz daha böyle Kons konsomatris gibi oluyorsun yani, çok ağırdı o. Ardell bu sanırım bu arada. Ee, Fenty, Fenty'den aldım. Halam getirmişti Almanya'dan. Kirpiğin üstüne rimel sürülür mü? Ay arkadaşlar tamam, rimel sürdüm. Böyle göz makyajım. Bakın. Bakın. Diyorum ki şimdi kirazlı mirazlı bir şeyler yaptık. Kırmızılı mırmızılı. Kırmızı ruj sürelim. maccosmetics. Paramın olduğu dönemlerde aldığım bir ruj. Kalem, dudak kalemi. Cherry, cherry rengi. Bu dudak kalemini beğenmiyorum. Çok sert bence. Kişisel fikrimdir. Ama kırmızı da aslında sert olması iyi bir şey. Çünkü e, hata payı az oluyor. Ay yalnız çok beğendim ha. Çok güzel oldu. Yo hiç sert değilmiş. Ben başka dudak kalemiyle karıştırmışım. Okay. Kırmızı bana yakışıyor kız. Merve Boluğur'a benziyor. <laughs> Mer- bir Merve Boluğur bir ben. İkimize çok yakışıyor. Muazzam çektim ya. Harika ya. Kanka. Kanka. Kendime gurur duyuyorum. Kız ben make-up artist mi oluyorum? <laughs> Şimdi ruj için iki seçeneğim var. Bir bu Maybelline Vinyl.
Bu böyle parlak duruşlu olanlar var ya, onlardan. Rengi ne? Royal. elli beş numara. Bu böyle bir renk. Bunlar çok güzel kok... Vazgeçtim, güzel kokmuyor. Çok ağır parfüm kokuyor. Bunun rengine bakalım. Bir de böyle bir seçeneğim var. Bu da The Balm'ın Adoring. Hangisi hangisiydi ya? <laughs> Şu Maybelline. Şu Adoring. Maybelline. Okey. Ben Maybelline diyorum. Çok ağır kokuyor ya. Baharat kokuyor. Neden böyle bir şey seçmişler ki? Yap işte, sakız koksun, ne bileyim böyle şeker koksun. Baharat nedir be ya? Ağır kadın parfümü gibi kokuyor. Böyle küçükken nefret ettiğimiz annemizin arkadaşlarının parfümleri var. Onlar gibi kokuyor. De, makyajı nasıl? Olay! Ablan olay! <laughs> Ay köyün delisiyim gerçekten. Ay arkadaşlar saçımı falan yapmayacağım ya. İşte böyle. Öyle de böyle. Boldu boldu boldu. Bitti. Vallahi çok güzel oldu. Ben bu işi kotaracağım kız. Vallahi kine. Gerçekten. Ben çok eğlendim. Siz de yapın kız. Yapın. Ne olacak? Her gün siyah eyeliner çekmek zorunda mıyız? Çekmek zorunda mıyız? Böyle makyajlar yapın. Beğenmeyen olursa da bana söylesin. Gelsin bana söylesin. Nehir izin ver dersiniz. Nehir yapın dedi dersiniz. Allah Allah ya. <laughs> Mahallenin delikanlısı gibi konuşuyorum. Ay. Ay o Oğuz var ya, gerçekten adam değil. Neyse. Şimdi gideyim. Bunu editleyeyim. Ay ben vlog çekmiştim. O vlog da silindi. Nalet olsun ki. Bunu editleyeyim. Örgümü öreyim. Yaprak dökümümü izleyeyim. Siz de beni beğendiyseniz like tuşuna basmayı, takip etmeyi, bir şeyler bir şeyler unutmayın yani. Öpüyorum. Bye.